Ozan Bingöl'ün paylaşımı bu. Diyor ki görev zararları da uçuşa geçti. Tasarruf falan dinlemiyor. Ya şu anki aslında e, bizim yaşadığımız ekonomi para politikası olarak Merkez Bankası, işte Mehmet Şimşek, işte ne bileyim Cevdet Akçay, işte Hakan Kara bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çok palyatif ilerliyor ama ne bir mali ayağı ne bunun bir politika ayağı yok yani. Hani tasarruf var mı? Yok. İşte yapı, ekonomik adımlar var mı? Hani bu yönde işte şöyle yapılandırma yapalım, işte bilmem şunu yapalım, şuradan işte vergi politikaları bile Mehmet Şimşek'in istediği gibi geçmedi esasen baktığınızda. Yani vergi ödeyen yok zaten. O yüzden Mehmet Şimşek habire işte mobilyacıları basıyorlar bir hafta, öbür hafta kuyumcuları basıyorlar. Haftaya Allah kerim gibi takılıyor. Neyse demiş ki dolayısıyla bu şeylerde hani kısır döngüden çıkmak da mümkün değil. Yani bir kere bunu görmesi lazım insanların. Ee, görev zararları da uçuşa geçti. Tasarruf falan dinlemiyor. Sadece iki kamu bankasına yılın ilk yedi ayında merkezi yönetim bütçesinden ödenen görev zararı elli bir nokta dört milyar liradır. Bütçede şeffaflık bozuluyor ki var mıydı ayrı konu. Bu görev zararlarının kimlere, hangi nedenlerle verilmiş kredilerden veya diğer imkanlardan kaynaklandığını kalem kalem ayrıntılı bir şekilde kamuoyuyla şeffaf olarak paylaşılmalıdır. Çünkü görev zararlarının da her kuruşunda vatandaşın vergileri vardır. Ne yazık ki paylaşılmıyor. Bakın burada da e, en çok kongor, konkordata e, ilan edilen illeri göstermiş. İstanbul tabii ki sanayi hala önemli ölçüde sırtında taşıyor. Taşınmadılar yani bu anlamda. Dolayısıyla tabii ki İstanbul görünüyor burada. Ee, en çok da zannediyorum tekstil sektöründe olması lazım. Şimdi burada da arkadaşlar bakın O E C D'ye göre yani gıda enflasyonu diyor ki Türkiye'ninki yani böyle bir gıda enflasyonu ez cümle alttaki ülkelere bakıyorsunuz. Hani bizden sonra Meksika, Şili, Kolombiya, İsrail, Iceland, Norveç, O E C D, Spain, İspanya yani Japonya, Kore, Portekiz, Polonya, Ireland, Kanada, Yunanistan falan falan geliyor. Yani ez cümle aslında burada gördüğünüzde O E C D ülkeleri arasında gıda enflasyonu bizim yani o bir enflasyon değil bana sorarsanız. Bu artık hani eskiden şöyle bir anlayış vardı. Yani Türkiye'de hiçbir zaman Amerika gibi işte ev araba almak ucuz değildi. Yani bence belki anneannemlerin döneminde hani anneannem anlatıyor işte ev, evladım çalışıyorduk işte şu kadar para biriktirdik gittik ev yaptık işte bilmem ne yaptık falan filan. Böyle hani İstanbul'un daha bakir olduğu her tarafın böyle arsa arsa olduğu dönemlerde herhalde öyleydi. Hani arz yok, talep desen düşük filan hani daha fakir bir tablo ama kazandığınla da yapabiliyorsun gibi böyle bir dönem yani. Neyse.
Ondan sonra zaten çok böyle bir dönem yok yani. Zaten arsa bulmak da öyle bir şey mümkün değil. Öyle arsa arsa İstanbul modeli de yok. Hani İstanbul'dan bahsediyorum. Fakat şöyle bir şeydi. Hani evet, ev almak pahalı ama mümkün olabilir. Yani işte yerini bilmem nereden bulursan, yok topraktan girersen, yok işte bankadan kredi alırsan falan. Araba da keza öyle bir yerdeydi. Derken derken bu seneler içerisinde şeye gitmeye başladı. Özellikle iki bin yirmi yirmi birden sonra zaten hani ev fiyatları yüzde bilmem bin neredeyse, işte biliyorsunuz hani bir ise yüz oldu veya on oldu. İmkansız hale gelince işte keza şey de öyle, araba. Tamam, bunu bir yana koyuyorsun. Fakat abi telefon nasıl lüks olur diye bangır bangır hani ben senelerdir anlatıyorum. Bir telefon, ya benim bu telefonum ofisim gibi. Yani bütün her şeyi neredeyse oradan ayarlayabildiğim, yayını kurduğum, toplantı yaptığım vesaire vesaire. Yani neredeyse yarı ofis gibi ama bu da lüks. Çünkü buna da özel tüketim vergisi var. yirmiydi, otuzdu bilmem ne oldu. Yurt dışından alsan, üstüne şeyi bile versen, hani özel tüketim vergisini yine daha ucuza geliyor. Bu arada yani hani Irak'ta falan bizden daha ucuz. O yüzden ucuza mı aldın, öde lan cezanı <laughs> modunda ilerliyoruz. Şimdi bir de level atlıyoruz şeyde her seferinde. Yani sizin olağan hizmetlerinizle, ne bileyim özel hastaneye gittin. Yani sigortasız zaten yani özel sağlık sigortasına mecbursun. Özel sağlık sigortasında da fiyatlar uçmuş vaziyette. Eğer şeyin yoksa, hani normal işte devletten sigortan yoksa, devletten sigortan varsa oraya gidiyorsa o da bambaşka bir hikaye, ona hiç girmeyeceğim. Yani dolayısıyla gıdanın bile lüks tüketime neredeyse girdiği bir yere de başardık. Yaparsa AK Parti yapar <laughs> deyip başka bir şeye geçeceğim bu konuda. Araba almanın şeyini de geçeceğim ama şunu vermem lazım.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye? Nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Haydi Türkiye. Vallahi öyle yani. İşte bunu söyleyin söyleyin ağlayın modu. Yani bu dünkü şeydi ya, geçen günkü. Bundan beter yani. Şimdi arkadaşlar gelelim fasulyenin faydalarına. Bu da Çetin Altan'ın şeyi, yazısıdır. Seçim gündemi yazamayınca fasulye tarifi yazıyor. Fasulyenin faydaları diye koyuyor yazıyı. Türkiye'den eğer Mercedes almak istiyorsanız ve kafayı iyice kırdıysanız, <laughs> bineceğim de bineceğim, başka türlü yok diyorsanız, bu sosyal medyada paylaşıldı ama yine de göstermek istiyorum. Olayın ne kadar çarpık bir düzen olduğunun en iyi hali. İşte Mercedes neymiş bu? S dört yüz elli, e, dört matik falan bir şey diyor işte. Neyse ne işte yok bilmem aydınlatması, kılı, yünü, tüyü filan böyle bir şeyler hesaplıyorlar, hesaplıyorlar. Yok şusu ahşap, busu bir şey. Toplam araç liste fiyatı ekranlarınızda görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. dört milyon iki yüz on dokuz, hadi iki yüz yirmi diyelim biz ona düz hesap. iki yüz on dokuz küsüre geliyor, tamam mı?
Yüzde iki yüz yirmi belli bir motor kapasitesinin üstü daha da şey ya, e, olunca sizden arkadaşlar dokuz milyon araçtan pahalı ha. <chuckles> dokuz milyon iki yüz seksen üç bin küsür özel tüketim vergi istiyorlar. Bunu ekledikten sonra çıplak fiyattan değil ha. Bir de üstüne yüzde yirmi K D V ama Ö T V'yi ekleyip K D V'yi böyle koyuyorlar. Öyle diyeyim ben size. Bir de iki yedi yüz küsür oradan çıkıyor. Dolayısıyla siz dört iki yüzlük Mercedes'i alıyorsunuz on altı milyon iki yüz üç bin liraya. Ha belki orada şeyin insafına kalırsanız Mercedes'in ya da ne bileyim galerinin falan der ki abi ben çok üzüldüm acayip sana <laughs> koydular. Ben senden iki yüzü almayacağım ya içime oturdu diyorsa belki düz on altı milyona çıkarsınız bilmiyorum. Artık satıcının insafına kalmışsınız arkadaşlar ya. Hani küsuratları atalım gözünü seveyim. dört milyon nerede? on altı milyon nerede? Yani bunun adı satış değil. Bunun adı başka bir şey. Ya bunun adı vergi de olamaz. Bu vergi değil. <chuckles> Yani benim söylemeye dilim varmıyor. Ya varıyor da şimdi söylemeyeyim burada. Bu başka bir şey. Yani hani bir sen Mercedes'e bineceksen üç tane daha mı almış oluyorum? dört, tabii sekiz, on iki. Tabii üç tane daha devlete almış oluyorum. Hani bunun içki versiyonuna bir derece insan belki şeydi hani masaya oturuyorsun iki kişi hesap geliyor içki içiyorsan beş kişilik yani bir bakıyorsun vergiye vay anasını şarabın yarısından fazlasını devlet içmiş. <chuckles> Yani Allah'ım aklıma mukayyet ol yani bu bakın satın alma gücünüz isterse çok olsun. Yani diyeyim ki çok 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 param var ve kafayı kırdım Mercedes alacağım. Yemin ediyorum almam ya yani. Devlete vermemek için değil, vergi devlete hepimiz verelim. Bu bundan sakınıyor değil ama deprem için konulan ve konulanın geri anıl, alınmadığı bir sistemde bunun adı vergi değil ya. Keza bunun bir de şey versiyonu var, B M W versiyonu var. Ee, onu da vereyim tam olsun.
B M W X yedi. Bu otomobilin Türkiye fiyatı yaklaşık yirmi bir buçuk milyon Türk lirası. Yüksek Ö T V ve K D V oranlarımızın haricinde Amerika'da üretilen otomobiller için ek de bir vergimiz var malum. Dolayısıyla Amerikan fiyatı yaklaşık seksen beş bin dolar olan bu otomobil Türkiye'de ne kadar biliyor musunuz? Bugünün dolar kuruyla yaklaşık altı yüz otuz bin dolar. Amerika'da seksen beş bin dolar. İşte yanlış duymadınız. İşte vergi hayatımızı böyle etkiliyor. seksen beş bin dolarlık otomobili altı yüz otuz iki bin dolara almak zorunda kalıyoruz ya da en azından fiyatlarına bakıyoruz.
Buldum. Bunun adı skimpflasyon. <laughs> Anladınız siz. <laughs> Mahfi Hoca demişti ya, yani ya da bize geçirmiflasyon, hani geçirilmiflasyon neyse söyleyemedim. Öyle bir şey yani, öpülüyorsunuz. Öpülse iyi, bu öpmek değil, bu tecavüz arkadaşlar. Başka açıklaması yok.